Evet. Güzel bir tarihi yapıymış. Bak eskinin şey dolaplarına bak.
Küçük güzel bir ev.
Evet. Bu da tarihi bir yapıymış. Evet. Şu yandan
Eskinin tel işte dolapları mı diyorlar ona, raflı.
Evet, evet.
Göçer burası.
Evet, çok güzel evmişti ama
Şu asma ağacı.
adam kapıyı kilitlemiş gitmiş, öylece kalmış ama göçmüş. Taşı.
Değil mi?
Evet.
Sana bir şey güzel evmişti ama.
Güzel evmişti. Havuzu bile var, baksana evin. Aa, harika bir evmiş. Üzüm asmasına neye bak. Bura havuzuymuş canım. Vay be.
Zamanında havuz bile yapmışlar ha.
Evet. Vay be.
Merdivenleri Karataş.
Perdeli duruyor. Baksana. Dolabın perdeli merdeli.
Bakayım.
Evet. Sana. Vay be, kimler yaşamış burada acaba?
Pencerelerine baksana. Şş.
Tarihi pencere. Kilit bile tarihi bak. Görüyor musun sistemi?
Aa, evet. Bir bak.
Evet. Yani o yıllar bile bu tarihte şey varmış. İlginç. Vay be.
Üç gözmüş herhalde. Bura balkonmuş.
Evet. Gel gel, gitme kızım gel. Evet canım. Çok güzel, muhteşem bir evmişti.
Evet.
Güzel balkonu neyi varmıştı. Dur dur. Harika bir evmişti. Burada üzüm asması bak sarmış. Çok muhteşem bir manzarası varmış değil mi? Kızım bağırma. Ya güzel bir evmiş.
Evet.
Bak zambağa bak. Zambak da ekmişler. Aa, harika.
Merdivenleri güzel taş.
Hep el işçiliği yapmışlar.
Evet.
Taşlar. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bu muhteşem bir manzarası varmış evin.
Evet, çok güzel.
Muhteşem bir havuz yapmışlar.
Aynen.
Evet, harikaymış. Vallahi çok güzel evmiş. Kızım kızım. Hoca burada acaba kimler yaşadı?
Kim bilir?
Bak orada bir ev var.
Evet.
Güzel bir evmişti. Hep komple meyvelik. Evet.
Herhalde bu bölümü adam ahır olarak kullanıyormuş. Ahır mı, kiler mi?
Evet, Uçmuş, uçmuş. Güzel bir taş yapılmıştı.
Girme içeriye gel. Tavan çökmüş. Canım. Gel gel.
Tamam tamam.